Neml 88'e ben cevap verebilir miyim hocam?
Tabii buyurun, estağfurullah reis.
Onu almışsın.
Ben de neyse.
Bu çünkü neden? Çünkü benim Müslüman olmamda en önemli pay sahibi olan iki ayetten biri. Bir Rum suresinin ilk 5 ayeti, bir de Neml 88.
80. Evet.
Şimdi size öncesiyle beraber okuyayım. 86'dan başlayarak okuyorum.
Tabii.
Görmedin mi? Biz geceyi içinde dinlensinler diye, gündüzü de gösterici bir ışık olsun diye oluşturduk. İşte bunda inanan bir topluluk için elbette ibretler vardır. Nedir bu? Normal işleyişiyle dünyadan bahsediyor.
Aynen.
Gece var, gündüz var, değil mi? Her zaman şahit olduğumuz şeyler.
Hı hı.
Araya şunu sokuyor Allah 87'de. Sura üfürüleceği gün Allah'ın dilediği dışında herkes, göklerdekiler, yerdekiler dehşet içinde kalacaktır. Hepsi boynunu bükmüş bir halde onun huzuruna gelir. Şimdi kıyametle ilgili bir şey soktu araya. Ardından 88'e geliyoruz. Sen dağlara bakar da onları donuk, durgun görürsün. Oysa ki bunlar bulutların dolaştığı gibi dolaşmaktadır. Her şeyi güzel ve yerli yerinde yapan Allah'ın sanatıdır bu. Yaptıklarımızdan gereğince haberdardır. Şimdi genellikle ateistler ya da non-Müslimler burada da kıyametten bahsedildiğini söylüyor. Neden? Çünkü dağların, yani karaların hareket halinde olduğunu söylüyor. Şimdi bu ayette neden kıyametten bahsedilmiyor biliyor musunuz? Sen dağlara bakar da onları donuk durgun görürsün. Her zamanki şeyden bahsediyor. Oysa ki onlar bulutların dolaştığı gibi dolaşmaktadır. Bak, dağların durgunken gözlemliyorum ya dağları. O esnada dağların dolaştığını söylüyor bulutlar gibi.
Evet.
Ve ardından şöyle de vurguluyor. Her şeyi güzel ve yerli yerinde yapan Allah'ın sanatıdır bu. Böyle bir ifadeyi Allah kıyamet anı gibi kaotik bir şey için mi söyler? Her zamanki doğa ayetleri için mi söyler? Yani Neml 88'e kıyametten bahsediyor demek arkadaşlar, vallahi Allahsızlık.
Aynen.
Yani elinizi vicdanınıza koyun.
Aynen.
Gayet Neml 88'de dağların sen donuk durgun görsen de bulutların dolaştığı gibi hareket halinde olduğunu söylüyor. Ve sahiden bunun hızlandırılmış hallerini seyredin internette. Karaların nasıl yer değiştirdiğini. Bulutlar gibi savruluyorlar. Sahiden böyle çok acayip hareketler. Yani bu beni en çok sarsan ayetlerden biri olduğu için bu ayete atılan iftira ya kayıtsız kalamıyorum.
Evet. Aynen. Bir şey daha ekleyeyim ben reis. Hani işte bu ayetin mucize değil de bu kıyamette dağların yürütülmesinden bahsediliyor diyenlerin bir argümanı daha var. Sen zaten içinden geçtin şu anda yani harbiden dağları donuk zannedersin. Abi zaten dağlar un ufak edilecek diyor o gün.
Evet.
Adamın dağa bakma şansı yok. Dağa görüp de donuk zannetme şansı da yok. Ve zaten sanat diyor. Hatta şu var. Kur'an'da sanat kelimesi hiç böyle kaos için kullanılmıyor.
Hı hı.
Firavun'un mesela sanat ettikleri diyor. Yani hep hiç böyle kaos için kullanılmıyor.
Şöyle bir itiraz daha sunuyorlar. İşte Kur'an'ın bazı ayetlerinde Allah dağların yürütüleceğinden bahsediyor kıyamet günü.
Evet.
Ama orada şöyle bir fiil farkı var. Mesela burada şu an şeyi göremiyoruz, yani Arapça göremiyoruz ama burada mesela merra fiilini kullanıyor. Merra sahab diyor mesela. Bulutların yürüyüşü, merredişi diyor. Ama kıyamet günü dağların hareketiyle ilgili ayetlerde mesela suyirat fiili kullanıyor. Allah fiil farkı kullanmış yani. O günkü yürütülme farklı bir olay.
Ha, fiil farkı var diyorsun.
Fiil farkı var. Hatta şöyle bir durum var. Hiç Allah kıyamet günü dağların yürütülmesinden bahsettiği ayetlerde merra fiilini hiç kullanmıyor. Hiç. Hani birkaç ayette kullansa biz deriz ki evet ya burada evet bir belki cümlede devriklik var. Burada yürüme derken belki kıyamete atıf yaptı derdik. Ama bakıyorsun hep suyirat ifadesini kullanıyor ama hiç merra fiilini kullanmıyor.
Evet.
Kısacası bu ayet kesinlikle kıyametten bağımsızdır arkadaşlar.
Kesinlikle.
Aynen.
Ki yani 86'daki de kıyametten bağımsız.
Aynen ara cümle.
Geceden gündüzden bahsediyor. Araya kıyameti sokmuş.
Aynen. Bir kıyamet bir dünya, bir kıyamet bir dünya diye geçiş yapıyor yani.
Bu Kur'an'ın çok sık yaptığı bir şey zaten.
Hı hı, aynen.